Merhaba arkadaşlar, bakın ne buldum. Flamrock slotu buldum boşta. Ben de dedim ki hemen bir video daha atarım. Hemen oturuyorum. Ben SC'ye basmam lazım sanki. Evet arkadaşlar, slotumuza oturmuş bulunmaktayız. Bir saatlik farmı bakalım ne verecek. Beyler geliyor. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ki. Salsana kardeşim. Sal beni. Sal beni. Hayır ya. Nemti de geliyor ya. Abicim beni bir sal ya.
Abicim beni bir bırak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hafton da geldi. Biz yani burada farm atar mıyız? Atabilir miyiz? Bunlar varken şuraya bakayım bir. Abi Priestler her yeri almış ya. Kafayı yersin yemin ederim. Şöyle zınk at. Abi atak kırma attı. <laughs> Atak kırma değil, Malis'ti pardon, çok özür dilerim. Kesinlikle benim hatam. Arkadaşlar Flamrock farmı attı. Ben dedim Diviner farmı atayım bari. Bakalım Diviner farmı bir saatte ne verecek. Şu an 11.35 ve öldüm. Flamrock boşalmış arkadaşlar. Flamrock'a geri dönüyorum. Boşalmamış, geri kaçıyorum. Diviner'a geri devam. Arkadaşlar geliyorlar. Geliyor, öldüm. <laughs> Beni kovalıyorlar. Beni kovalıyor. Zar zor kaçtım kardeşim. Nedir? Hayırdır sizin derdiniz ne yani? Ya şeytan diyordu sat üstündeki her şeyi, aç bir tane Priest de. Ya kanka salsana burayı bize. Bak bu da mı Priest? Kanka sal bizi. Burada biz farm atıyorduk yani. Gelmiş bir de rov açmış buraya ya. Terbiyesiz ya. Arkadaşlarını çağırıyor şu an. Arkadaşlar bunu da kazanalım ya. Bunu da bir kazan ya. Of ya.
Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
Burayı da kazan be. Beyler şimdi şu Zucchini'yi görmüşken de bir kıyalım. Arkadaşlar deneme deneme. Ölme ya. <laughs> Bizim burada zaten farm atan yok ki kardeşim. Bizim burada bütün farmlık yerleri karşı protein almış. Bak nasıl geliyorlar, gördün mü? Ben kaçtım. Aklıma bir şey geldi. Ben de dedim ki gideyim onların orada farm atayım. Belki vardır bir yer. Bak buradaki poison rock'lar boşmuş. Hadi gel burada farm atalım. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum. Sal beni. Öldüm. Ya abi neden ya? Bir daha gidip deneyeceğim. Ben de farm atacağımı buldum bunları. Bu arkadaşları bugünlük videomuz bu arkadaşlar olacak sanırım. Ki bunlar da çok güzel epik atıyor bu arada. Deneyelim bir saatlik bu farmı ya. Adını söyleyemiyorum şimdi. Rezil rüsva olmayayım bir daha. Arkadaşlar bir saatlik bu farm atıyoruz. Adı bu farm. 11.57'de başladı. 12.57'de bitecek işte. Paramıza hemen bakalım. Paramız 7M 500K diyelim. 7.5 M'imiz var yani. Üstünden 3 dakika geçti ve bir tane Destroyer artı 3 aldık. Yani çöp. Ama 3 dakikaya bir tane. Ne kardeş? Burada farm atıyoruz. Arkadaşlar gözle kaş arasında bakmıyorken bir tane Epic Upgrade scroll'umuzu almışız. Nereden baksan bir hesaplama yapıyorum şu an. 21 dakikada bir tane Epic Upgrade Scroll almışız. Şimdi ben yapıyorum ki siz yapmayın diye, anladın mı? Gelip burada saatlerce farm atmayın diye. Böyle iğrenç bir farm olamaz abi. Arvid geldi. Neden? Yeter yeter.
Yeter yeter.
Ölüyoruz, ölüyoruz, kaçıyoruz. Öyle öldüremiyor. Ölüyoruz, öldük. Ne hikmetse bir tane kill aldım ya bu çar. Arkadaşlar 20 dakika oldu. Sadece aldığımız bir tane epic roll. Yani siz düşünün. Ben yapıyorum ki siz yapmayın diye. Sakın. Sanki bana gelecekler. Kaç abi, kaç. Şöyle roll'u da kapat. Harbi bana geliyorlar. Gittiler. Bunlara kill vermeyeceksin abi. Abicim sal beni, sal beni, sal beni. Ne olursa lütfen sal. Yalvarırım sal.
Ya videomu bitireyim. Sonra gelin beni, ben şuraya geçeyim, beni öldürün. Kez daha öldük. Sağlık olsun. Alıştık. Arkadaşlar yarım saat oldu. Bir tane sadece pick upgrade scroll'um var. Başka da bir şeyim yok. Yapmayın. Ölüyoruz. Kaçıyoruz. Kaçabilirim. Kaçarım. Saklanırım. Kaçar saklanırım ki kanka ben. Öldüm kanka. Sen var ya çöp bir karaktersin. Sen çöp bir çarsın. Arkadaşlar yani boşuna gelip burada farm atmayı denemeyin bile. Çünkü şöyle söyleyeyim. Yani attığı çöp şu yani. Bak bunlar daha önceki Flame Rock Charger denemeleri. Bunlar yani çöp bile değil. Bir tane epic upgrade scroll attı. Yani şu anda yani olan 40 dakikam oldu. Yani şu an tek amacım ne biliyor musun? Bir an önce bu bir saat dolsun da defolup gideyim. Tekrardan oturdum. Bakalım bize saldıracak mı? Teşekkür ederiz bize saldırmadığın için. Saldırıyor! Ya daha kapıdan çıkamadım bile. Arkadaşlar bir epic de aldık. Şükür. Sonunda. Evet. Sağ ol. Ölüyoruz yine. Yine ölüyoruz. Doyamıyorum ölmeleri arkadaşlar. Arkadaşlar 10 dakika kaldı. Şöyle söyleyeyim. Şöyle bir çöpümüz var. 10 dakika sonra görüşürüz. Bak ağacın arkasına saklandı. Bana geliyor. Gel abi. Yapma abi, yapma yapma. Allah için yapma. Ne olur yapma. Vurma abi. Abi vurma vurma.
Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun.
Kafayı yiyeceğim ya. Yine ölüyoruz. Ya vurma vur. Beyler zaten bir bok kazandırmıyor. Yani affedersiniz ama şöyle söyleyeyim. Yani bakalım satalım ne kadar kazandıracağız. Zaten başlamadan önce 7.5'luk, yine 7.5'uz. Hiçbir şey değişmiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi üstümüz böyle bir doldu. Bunu satalım. Buradan 359K geliyor. Ya şaka gibi. Buradan da 134K geliyor. Hadi de sen buna 500K. 500K para çöp bir para. Üstüne iki tane Epic Upgrade scroll'umuz var. Yani şu anda ortalama bunu BM200'den saysak 3M gibi bir para kazanmışız bir saatte. Söyleyecek bir şey yok yani, anladınız mı arkadaşlar? Bak önünden geçmeyin. Önünden geçmeyin. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Twitch kanalımın linki aşağıda. Twitch'te de yayınlara başlayacağım. Ödüllü çekilişler falan olacak orada da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Birlikte gelişeceğiz, birlikte büyüyeceğiz. Sağ olun.